Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Kremalı makarna tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Ton balıklı, inanın çok lezzetli ve sağlıklı oluyor. Makarnanız en azından daha sağlıklı bir hale gelmiş oluyor. Yarım paket makarnam var. Biz çekirdek bir aileyiz, bize yeter. Ve 2 çay kaşığı tuz. Tencereye de su koymuştum gördüğünüz gibi. Kaynadıktan sonra tuzunu atıp makarnayı da ilave ettim. Yapışmasın diye de karıştırıyorum. Yağ koymadım, ayçiçek yağı koymadım. Diğer malzemelerimiz: bir küçük paket ton balığı, bir dolu yemek kaşığı tereyağı, böyle yarım kase civarı haşlanmış mısır. 200 milimlik ben büyük paketlerde almıştım. Büyük böyle kocaman paketlerde almıştım. Sıvı kremamız var. Sizler küçük paket 200 milimlik yemekler için, pastalar için olan değil de yemekler için sıvı krema alabilirsiniz. Baharatımız da var. İşte kırmızı toz biber, karabiber ve işte unuttuğum, kaçırdığım malzemeleri açıklamalara yazarım ben. Bir diş de sarımsağımız var. Hemen tereyağı koyduk. Eridikten sonra rendelemiş olduğum sarımsağı ve kremayı da koyduk. Haşlanmış olan mısır baharatlarını da koyuyorum. Köri de var. Evet, köriyi unutmuştum ben. Gözümden kaçmış. Çünkü biraz kısa şekilde çekmişim bu videomu. Konuşurken de <laughs> yetiştiremiyorum haliyle. Tüm malzemelerimizi koyduktan sonra, ton balığını da koyduktan sonra şöyle tahmini ne kadar diyeyim, ben biraz fazla kaynatmışım. Başka işlerle meşguldüm o sırada. Yani 3-5 dakika, birkaç dakika olabilir. Ve de ocağınızın küçük bölümünde yaparsanız böyle harlı bir ateşte yanmasın. Orta bölümünde de yaparsanız kısık ateşte krema biraz diğer malzemelerle piştikten sonra, işte ben gibi çok fazla pişirmeyin. Bakın yani bir hayli de hani koyu hale gelmişti. İşte sonuç olarak makarnayı da ilave ettim. Daha sonrasında biraz karıştıktan sonra servis tabağına aldım. Üzerine de kurutulmuş maydanoz serpiştiriyorum. Sizler tazesinden böyle ince ince kıyabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ton balıklı kremalı makarna. Bu arada şöyle de gösterdikten sonra sizlere videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Kusurlarım affola. Harika bir lezzeti sizlerle paylaştım. Umarım yapar beğenirsiniz. Daha sağlıklı oldu. Çocuklarınız sevecektir. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Like atalım. En önemlisi abone olalım. Hoşça kalın.